Area F2. Mobilin ilk CQB, yani yakın savaş sistemli mobil FPS oyunu. Rainbow Six Siege'e çok benzediğinden dolayı dava yedi, kapandı. Hızlı bir giriş yaptı, hızlı bir çıkış yaptı bu piyasadan. Şu andaki spekülasyonlar oyunun geri döneceğini söylese bile gerçeği birlikte bulacağız. Başta ben de fake yedim. İyi seyirler. Hadi bakalım. Öyleyse git konuş onlara. Area F2 emaneti olan bu mobil oyun sektörünü geri alacakmış de onlara. Kardeş, hadi bakayım. Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben, bugün sizlerle Bomba Oyunun hazin sonu non comeback'i videosunda birlikteyim. Area F2'ye giriyoruz. Vagary Studio. Area F2 bildiğiniz gibi arkadaşlar Mechanic Center olmuştu. Oyun Rainbow Six Siege'in birebir çakması olduğu için şöyle yapayım hemen, pardon. Oyun Rainbow Six Siege'in birebir çakması olduğundan dolayı arkadaşlar Allah'ına kavuşturulmuştu Ubisoft tarafından. Yani öldürülmüştü, yani indirilmişti, yani kapattırılmıştı, dava yemişti. Oyunun Facebook sayfası, Instagram sayfası, bütün sosyal medyaları, tamamen web sitesi, oyunun kendi web sitesi, oyunu yapan agaların web sitesi, tamamen hepsi kapatıldı arkadaşlar. Bir haberler çıkmıştı ortaya Ağustos civarında, Kükükla, Kükükla nasıl okunuyorsa bu agaların ismi. Kısaca bu oyunu yapan agaların web sitesinin tekrardan açıldığı ve comeback mi geliyor acaba gibi sorular soruldu arkadaşlar. Community'lerin hepsinde ben pek aldırış etmedim. Ondan sonra YouTuber'lar videolar atmaya başladı. Yine pek bir aldırış etmedim. Ama şimdi aldırış etmek zorundayım. Çünkü sizden bana çok fazla geldi Area F2 betası var vesaire diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle oyuna girdiğiniz zaman aynı zamanda Discord'umu da koyacağım. Ona da katılırsanız sevinirim ve abone değilseniz lütfen abone olun. Bana destek olun. Şimdi olayı arkadaşlar bu oyunun guest olarak yani misafir olarak oyna dediğiniz zaman diyor ki işte şey olarak misafir olarak oynarsan falan filan giriş yapmanı öneririz diyor. Giriş yap dediğin zaman da giriş yapacak bir seçenek bulmuyorsun. Böyle devam et dediğiniz zaman arkadaşlar misafir olarak oyun açılmıyor. Bunun sebeplerini de size şimdi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman şurada help kısmı var. Help'e tıkladığınız zaman aga yardım edin aga dediğiniz zaman hot topics, yani son dakika şeyleri gibi bir şey. Burada official site falan bunların hepsi kapandı arkadaşlar. Bizim için en önemli şey şu arkadaşlar. Burada Private beta. When is the private beta? Bana onlarca yüzlerce arkadaşlar YouTuber'dan vesaireden bir şeyler anlattınız. Hani o kadar çok dediniz ki bana EmeraldLord abi Area F2 geri geliyor. Evet arkadaşlar, üzücü olan kısmı bu videonun. Şu anda oraya geçelim. Area F2 gelmiyor. Çoğu YouTuber'ın dediği şey arkadaşlar, şurada help kısmına geldiğiniz zaman, bastığınız zaman soldan bir soru seçiniz diyor. Geldiğiniz zaman about the private beta dediğiniz zaman arkadaşlar, when is the private beta dediğiniz zaman YouTuber'ların hepsi bunu göstermiş. When is the private beta? Dear agents, the private beta server opens at 1 p.m. April 2nd, Brazil time. Please pay attention to the dates and hours and don't miss it out. Diyor ki sevgili ajanlar, private beta server'ı yani kapalı beta server'ı 1'de açılacak Brezilya'da diyor. Yani Brezilya saatiyle gece 1'de 2 Nisan'ın ikisinde diyor. Şimdi çoğu kişi bu Nisan'ın ikisini ve bu Brezilya time arkadaşlar ne zannediyor? 2021 Nisan'ı zannediyor. Neden? Çünkü yakınız baya. Ve böyle yüzlerce video var arkadaşlar. Geri geliyor ananı avradını diye. Olayın gerçeği şu. Türkiye'de bu oyunu ilk çeken YouTuber olarak ben. 17.500 izlenmiş video. 16 Nisan 2022'de bu video, 2020'de bu videoyu paylaşmıştım sizlerle. Videonun kendisi şudur arkadaşlar. Gördüğünüz bu videodur. 16 Nisan'da herkese açıldı oyun. Peki 2 Nisan olayı nedir? 2 Nisan olayı şudur arkadaşlar. Area F2'nin sitesine geldiğiniz zaman Instagram'ında, burası resmi Instagram'ıdır. Eski postlarda gezerken o 2 Nisan'ı gördükten sonra bir araştırma yapayım dedim. Aşağı gelip arkadaşlar şu resme tıkladığınız zaman tarihi 2 Nisan. Ama 2020. Ve bunu kopyaladığınız zaman arkadaşlar karşınıza gelecek olan şeyi gördüğünüz zaman çevirisi budur. Area F2'nin özel beta sürümü yayında. Özel beta süresi 2 Nisan 1 Brezilya zamanı. Şuradan indirin. Sadece Brezilya Play Store'da mevcuttur. Vesaire vesaire. Yani arkadaşlar burada anlatılan konu Area F2'nin geleceği konusu. Burada YouTuber'ların sizi aptalca hayır kandırmalarından başka hiçbir şey değildir. Videonun başında size oyun geri dönüyormuş gibi bir konuşma yaptım. Farkındayım. Orayı da kesmemeyi düşünüyorum. Çünkü dedim hani azıcık beynimi kullandım arkadaşlar. Hani çok zor bir şey değil. Bunu herkes yapabilir. Hani YouTuber'ları izledim bakalım ne alaka, hani ne infoları var da bu oyunun geri döneceğini size anlatıyorlar diye merak ettim.
Onların da yaptığı şey APK'yı indirmek. APK'yı internette siz de bulabilirsiniz. Aşağı koymayacağım çünkü oyun açılmıyor. Help'e geliyorlar. Buraya basıyorlar. Buraya basıyorlar. Burada görüyorlar. Ananı avradını geliyor diyorlar. Hani bir Allah'ın kurdu araştırma yapmıyor arkadaşlar. Ben de işte o videoyu gördüm, hemen kapattım. Alt F4 attım videoya. Direkt geldim. Oyunu indirdim hemen. Zaten internetim şükür hızlı olduğundan hemen bir 10 saniyede 5 saniyede indi oyun. 150 MB bir şey zaten sanırım. Girdim hemen buraya geldim. Videoyu açtım. Size konuşmayı yaptım. Sonra bir buraya geldim. Oraları kesmeyeceğim. Geldim buraya. When is the private beta? Dedim ananı avradını. Sonra dedim ulan dur bir araştırayım. Bu şekilde arkadaşlar sonuca ulaştım. Buraya geldiğiniz zaman mesela örneğin private beta diyor. İşte geri dönelim bir daha, help diyelim. Orada contact us mı öyle bir şey vardı. Nerede o? Hot topics, contact us. Contact us falan filan. Şuradan bize ulaşabilirsin diyor ama Çince. Ondan sonra resmi siteler hepsi kapalı. Alayı kapalı arkadaşlar. Yani Area F2 gelmeyecek. Gelmeyecek ve maalesef gelmeyecek arkadaşlar. Ubisoft'tan davalandığı için zaten istese de Google Play yüklemese APK olarak dağıtsalar bile yapamazlar. Çünkü dava kararıyla kapandı bu oyun arkadaşlar. Geleceğine asla inanmıyorum. Siz de şey oldu böyle, nasıl oldu? Hani siz de umutlanmayın. Video bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye bye.
İçimden gelen sesleri dinleyip dinleyip sana yazdığım sözleri okunmadan silip tekrar tekrar denizlerin dibine dalıp yine sensiz uyandım. Cumartesi günü.